Katkıları çok oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Lastiğiyle sahadan çekmeyi de becerdiler. Ve Cumhur İttifakı'nda yer alan Yeniden Refah Partisi'ne çay gelsin mi yoksa?
Yok, şimdi geçtik aşağı.
Seçimden sonraki ilk basın toplantımız.
Çaldınız diyecekler.
Teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yoğun bir kampanya dönemi ve seçimin Cumhurbaşkanlığı tarafının birinci turunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin seçimi olan genel seçimimizi tamamlamış olduk. Öncelikle seçim sonuçlarımızın başta şehrimize, ülkemize ve aziz milletimize hayırlı olsun. Yoğun tempo çalışmalardı. Bu çalışmalara katılan tüm adaylarımıza, teşkilat mensuplarımıza, gönül veren yol arkadaşlarımıza, bunu takip eden medya mensubu kardeşlerimize, dolayısıyla tüm şehrimize teşekkür ediyoruz. AK Parti yine her zaman olduğu gibi açık ara önde tamamladı. Oylarımıza baktığımız zaman Cumhur İttifakı'nın 2018 oylarıyla 2023 oylar arasında eşitlik var. Bu hem Cumhurbaşkanımıza verilen oylar açısından hem partilerimize verilen oylar açısından. Ama sonuçta milletvekili sayımızda bir eksilmemiz oldu. Yeni dönem ülkemize hayırlı olsun.
Amin.
Milletimiz istikrara evet dedi arkadaşlar. Niye artıramadık diye biz kendi iç muhasebemizi, sahanın bize ilettiklerini, eleştirilerini raporlaştırdık ve genel merkezimize de gönderdik.
Özellikle vurguluyoruz. Seçime katılım çok önemli. Türkiye tüm dünyada demokrasi tarihine geçecek bir katılımla bir seçim üretti. %90'a yakın bir katılım gerçekleşti. İşin büyük bir kısmını hallettik ama sandıktan çıkmadan Cumhurbaşkanı olunamıyor. Onun için vatandaşlarımızın aynı kararlılıkla Sayın Cumhurbaşkanımıza destek için her yaştan hemşerimizi sandığa beklediğimizi burada ifade etmek istiyorum. İnşallah 28 Mayıs'ta çok daha büyük bir oy farkıyla Sayın Cumhurbaşkanımızı güçlü bir şekilde yeniden Cumhurbaşkanı seçeceğimize inanıyoruz.